Kaderimiz külli iradede asla değişmez. Ancak cüz'i iradede, yani az da olsa dua ile kaderimizin değişebileceğini buyuruyor kainatın efendisi. Ve samimi edilen duanın mutlak kabul olduğunu bize anlatıyor. Peki hocam, ben çok dua ettim ama bu dua kabul olmadı ve olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Hayır. O dua kabul oldu. Göklerde ancak zamanı bekleniyor. Belki de o edilen duanın olması olmamasından daha hayırlı. Hani Mevlana Hazretleri buyuruyor ya, olursa bir şükredin, olmazsa bin şükredin. Niye? Olmamasında bilemezsin. Belki çok büyük hayırlar vardır. Yine önemli bir söz. Dert etme, dua et. Evet, insanoğlu tabii ki imtihanlar geldiğinde kolay değildir. Dert edinir. Ama biz ne yapacağız? En az şekilde dertleneceğiz ama duayı devamlı yapacağız. Bir de önemli yine bir sözlerden biri, zamanla değil dua ile gelir beklenen. Evet, ne yapacağız? Duaya sürekli ısrarlı bir şekilde devam edeceğiz. Yine dua umut çığlığıdır. Evet. Eğer dua üzere olursak hep ümit var oluruz. Ümitsizlik ise insanda ne yapar? Karamsarlık yapar, moral bozukluğu yapar, umutsuzluk yapar. Dua ağızdan değil, nereden gelmelidir? Yürekten gelmelidir. Eğer lisan ile, dil ile sürekli ezberlemiş şeyleri dua edersek, eğer o duayı biz gönlümüze indirmez isek, bunun neyi olmaz? Tesiri olmaz. Kabulü de ne yapar? Çokça düşük, düşük olur. Sabırsızlıkla değil, dua ile tefekkür etmeli. Başımıza bir hal gelebilir ki geliyor, biz insanoğluyuz. Ne yapacağız? Sabırsızlıkla ona yaklaşmayacağız. Dua ile yaklaşacağız ve duayla, sabırla, metanetle o konuları ne yapacağız? Aşmaya çalışacağız. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Duanın açamayacağı hiçbir kapı yoktur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.